Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün ikinci gün ve yüz tane aldım. Toplamda ikisi, iki günün toplamı iki yüz yirmi iki adet jewel. Şimdi dün bahsettiğim gibi, ee, hemen şu ikisini birleştiriyorum ve iki yüz adet verip bir Lunar Tattoo alacağım. Bakın. Üçüncü sekmeye ve yedi günlük Lunar Tattoo. Ve bu sayede kırık geldiğini siz de göreceksiniz. Yani kırılmış şekilde geldiğini görüyoruz. yüz elli H P, otuz defans, yüzde iki damage. Bence çok iyi. Artı ağırlık veriyor. Bence arkadaşlar tavsiye ederim almanızı. yedi günlük. Çok iyi. Akşam J R'sine giriş yapacağız. E, otuz ikinci olarak tıkladım. Umarım güzel bir parti gelir. Şimdi giriş yapalım. Partimizi görelim. Nasıl? Şu an evet çekti. Hemen merdivenlere ko-, koşalım. Oo, maalesef magemiz yok. Ee, okçumuz, o asasımız var. iki, üç, yok iki tane asasımız var. Şu arkadaki asas mı acaba? O da mı asas yoksa? Ya biraz sıkıntılı geçebilir. Price'larımızı hemen atalım sweet'leri. Warrior'ımıza save atalım. Tek Warrior var. Hemen sekiz yüz def. Hemen başlayalım. Çok kötü bir J R geçiyor. yirmi dokuzuncu dakika kırk saniyesindeyiz. Yani, e, boneler sürekli ikişer kere çekildi. Ondan sonra işte zehir kürü alınmadığı için, e, çok fazla ölüldü. Hatta bakın ben zehir kürü taşıyorum artık. Yani Price'lar o kadar, tövbe yarabbim gene bak. Ya Price'lar o kadar habersiz ki bir J R şeyden zehir kürü almaktan. Zehir kürünü almıyorlar arkadaşlar. Şimdi dalacağız. Hemen. Umarım heal atar. Bakın heal gelmiyor ya. Hel gelmiyor yani. yirmi beşinci dakikada üçüncü odaya geliyoruz. Silahımız yandı. Silahımızın R P R'sini yapıyoruz. Aa, Kokatris geldi. Güzel. Bu biraz daha kolay. Karşı rakip de bence çok kötü ya. Eğer iyi olsaydı bu saate kadar bitirmiştiler. Yani yirmi iki dakika, yirmi ikinci dakikada üçüncü od-, bitiyor ve dördüncü, yani şeye gidiyoruz. Deva'ya koşuyoruz. Save atalım. Şimdi son dakika kasemizi de atacağız inşallah. yüzde otuzdaymış. sekiz yüz def basmayı planlıyorum. Evet, hemen koşalım. altmış ikiyi bastık.
Umarım K S'ye atarız. Evet. Ben direkt sekseni patlatacağım. Galiba ka-, aldık. Almış olabiliriz. Bir ses geldi. Yani ben aldığımızı düşünüyorum. Bir ses geldi çünkü o kazanma işareti gibi bir şeydi. Oo, şansımıza bakın. <laughs> Harika bir kase attık. Çıkanlar gerçekten yani pişman olmuştur şu videoyu izlerlerse. Çok güzel. Arkadaşlar şurası yedi, yedi, on dört M. Ee, yedi M'de burası yirmi bir. Ya düz yirmi M. Şurası yirmi M. kırk dakikada yirmi M farm. Merhaba arkadaşlar. Şu anda sabah sabahın, e, sıfır dört on dördü. Ewil Wizard farmlayacağım. İmkanım el verirse üç saat, el vermezse işte artık ne kadar olursa. Sesim sabahın dördü olduğu için biraz farklı olabilir. Sabah da demeyelim, gece dört aslında. Yani sırf burayı yani boş bulamadığım ve baskınların çok fazla olduğu için bu saatte gelmek istedim. Şimdi Priest'in genisini başlatacağım. Bakalım bize burası ne verecek. Perimizi takalım. Şunları da kullanalım. Hatta şunları da kullanalım. Evet. Ne kadar duracağız merak ediyorum. Ee, biraz önce yandaki pa-, partideki yani yandaki slottakilere sordu, sordum. Ortalama yarım saatte bir baskının olduğunu söyledi. Yani yarım saatte bir baskın olursa olur. Hani çok şey değil, rahatsız edici değil. Umarım öyle o gerçekleşir. Ya da hiç gerçekleşmez inşallah. Ve biz burada rahat rahat farmlarız. Ee, iki saat farm atmıştım hatırlarsanız burada bir, e, ilk bölümlerdeyken. Yani orada hiçbir drop alamamıştık. Umarım öyle üzücü bir an yaşamayız tekrardan derken şuradan bir baskın geliyor. Anladığım kadarıyla doğru mu? Yok. İyi. Çok şükür geçtiler. Şaşırdım.
Şaşırdım. Neyse arkadaşlar. Ee, drop geldikçe ben kayıt alayım. Sizleri de çok fazla sıkmayayım. Görüşürüz. İlk baskınımızı yiyoruz. Dakika, bakın baskın yediğimiz yedi dakika sonra. Yani yedi dakika sonra ilk baskınımızı yedik. Wolf'umu atıyorum. Priest'i buraya getireyim. Tamam. Şuradan başlayalım. Arkadaşlar dakikamız e, şu an kaç? Dakika on beş. İlk shard'ımızı alıyoruz Priest'ta. İlk item olarak shard alıyoruz. Güzel. beşinci dakikada bir item almak gerçekten umutlu. Güzel. Yani umut verdi. Şu an yine darlama geldiler. Aynı parti. Aynı parti. Yine geldi bakın. dokuz Raptor mu şunun elindeki? Yani dokuz Raptor'lu adamlar bakın bir parti. Bir parti ya. Sürekli. Buff'larımızı aldıktan sonra hemen slota başlıyoruz. Arkadaşlar birinci saatimiz doldu. Hiçbir şey atmadı. Sadece bir şart var. Yani ikinci saat umarım güzel bir şeyler atabilir. Toplamda bir saat yedi dakika oldu. Ve şu anda bir best geldi. O da price'ımıza gitti. Arkadaşlar şimdi Zedi diye birisi geldi. Şerefsiz diyeceğim olmayacak ama. Eksi yatırdı. Ne diyeyim? Tekrar slotumuza geldik. Price'ın geniyesini açtım. Devam edelim. Farmımız bir buçuk saat oldu. Hiç item atmadığı için e, çıkmak istiyorum. Uykumu bozma demiyor. Bence siz de Ewil Wizard'da kesinlikle ama kesinlikle farm atmayın. Yok yani atmıyor arkadaşlar drop. Bakın bir buçuk saatte bir bes, bir de şart. Bu kadar. Başka gelen bir şey yok. O kadar.